Entelturk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda ufak birkaç işlem yaparak nasıl çekilebilir on U S D T kazanabiliriz bundan bahsedeceğim size. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği benim için, bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. Binance T R borsasının Türkiye'deki kullanıcılarına özel olarak düzenlediği bir etkinlikten bahsedeceğim. Bakın sadece Türkiye'deki kullanıcılar için düzenleniyor bu etkinlik. Bundan dolayı buradan getiri elde etme ihtimalimiz çok yüksek. E, yerel bir etkinlik çünkü. E, Binance T R'de eğer halen bir hesabınız yoksa yapmanız gerekenler çok basit. Bakın burada iki tane promosyon var. Hesabı olanlar da bir getiri elde edebilecek. Videoyu kapatmasınlar. Ama hesabı olmayanlar için hızlı bir getiri imkanı var. O da şu. Bakın promosyon A dediğimiz yeni kullanıcılar için Binance T R borsasının bir etkinliği bu olacak. Ne? Ee, Binance T R'de bir hesap açarak videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan bağlantı linkini kullanarak yüzde on komisyon indirimiyle bir hesap açarak kimlik doğrulamanızı gerçekleştirdiğinizde bakın iki U S D T çekilebilir ödül kazanıyorsunuz. Kademeli bir ödül sistemi var. Hesabı açtınız. Burada kimlik doğrulama işlemini gerçekleştirdiniz. yüzde on komisyon indiriminizi de aldınız. Cebinize koydunuz. Sonrasında yine banka hesabınızdan bakın başka bir borsadan değil. Banka hesabınızdan herhangi bir miktarda Binance T R borsasına, Binance Global'e değil lütfen T R borsasına herhangi bir miktarda Türk lirası yatırdığınızda buradan da bir üç U S D T kazanıyorsunuz. Çekilebilir. Ne yaptı? beş U S D T. Sonrasında en son olarak burada iki yüz T L yatırabilirsiniz mesela. Üçüncü etkinliği de gerçekleştirebilmek için. En son olarak etkinlik dönemi boyunca T R'ye işlem çiftlerinde, yani Binance T R'ye gireceksiniz. Atıyorum T R'ye B T C Bitcoin Türk Lirası paritesinde en az on U S D T değerinde alım satım işlemi tamamladığınızda ise beş U S D T daha kazanıyorsunuz, çekilebilir. Bakın bunların hepsi yeni kullanıcılar için. Videonun aşağısında açıklama kısmında Binance T R'ye üye olabileceğiniz yüzde on komisyon indirimli bağlantı linki de var. Bu link ile birlikte ilerleyebilirsiniz. Buradan böyle bir getiri elde ediyorsunuz. Etkinlik dönemi boyunca on U S D T'lik bir hacim yapmamız gerekiyor demiştik. on U S D T değerinde. Etkinlik ne zaman? on üç sıfır dört iki bin yirmi üç ile on sıfır beş iki bin yirmi üç arasında olacak. Ödüller de etkinlik bittikten yirmi bir iş günü içerisinde dağıtılacak.
E, etkinlik daha bugün, e, hatta yani bugün bu video yayınlandığında ya on üç ya on dördü olacak. E, bundan dolayı elinizi çabuk tutun. Sınırlı bir kontenjan var. elli bin U S D T ödül havuzu var. Burada iki yüz T L attığımızda Binance'e şurada üç U S D T kazanmak için bu iki yüz T L ile de B T C T R'ye işlem paritesinde, işlem çiftinde bir kere alım satım yaptığımızda on U S D T'lik işlem hacmini zaten kazanmış oluyoruz. Buradan beş U S D T'yi de alıyoruz. İşlem hacmini bilmeyenler için bundan da ufaktan biraz bahsedeyim. Şimdi bu birinci, e, durumdu. Bunu birinci seviyeye geldik ve yaptık. Sonrasında ikinci bir etkinliğimiz daha var. O da ne? Binance T R'de hesabı bulunanlar için, e, bir etkinlik bu da. Eğer Binance T R hesabını açtıysanız ve demin dediğim gibi siz de buna katılım sağlayabilirsiniz. Hani burada elde ettiğiniz on U S D T maksimum kazanç değil, promosyon B'ye katılarak da bir getiri elde edebilirsiniz. Veya Binance T R hesabınız varsa buradan da bir getiri elde edebilirsiniz. Bunun için de yapmanız gerekenler çok basit. Birinci etkinliğe katıldıktan sonra veya hesabınız varsa yine bu sayfaya geleceksiniz. Bu etkinlik sayfasına. Videonun aşağısında açıklama kısmına etkinlik sayfasını bırakacağım. Burada bir form var, tamam mıdır? Katılım formu. Gelip buraya tıklayın ve bu katılım formuna tıkladığınızda karşınıza bir Google, e, formu çıkacak. Hatta onu da şimdi size göstereyim, bir dakika. Bakın karşınıza böyle bir form çıkacak. Bu Google formunda en aşağı geldiğinizde burada gördüğünüz gibi Binance T R e, kimlik numaranızı girmeniz, gir-, girebileceğiniz bir alan var. Buraya tıklayın ve Binance T R kimlik numaranızı girin. Eğer nasıl bulunacağını bilmiyorsanız buradaki linkten erişebilirsiniz. Buradaki linki, e, kopyalayıp yapıştırıp tarayıcınızda aradığınızda kimlik numaranızı göreceksiniz. Onu buradan kopyalayın ve buraya yapıştırın ve sonrasında formu gönder tuşuna basarak gönderin. Bu kadar basit bir işlem böyle baktığınızda. Bunu yaptığınızda, gerçekleştirdiğinizde otomatik olarak etkinliğe katılmış olacaksınız. Şimdi bu formu doldurduk. Burada bir getiri elde edeceğimizden bahsetmiştim. Nerede getiri elde edeceğiz? O da şu şekilde. Bakın, getiri elde etmek için de yapmamız gereken şey şu. E, formu doldurup Binance'te kendimize bir tane davet kodu oluşturacağız. Binance T R'de bakın, globalde değil. Davet kodunu oluşturduktan sonra geleceğiz. Arkadaşlarımızı bu davet kodu ile davet edeceğiz Binance'e. Arkadaşlarımız davet kodu ile geldikten sonra ve bu yukarıdaki işlemleri gerçekleştirdikten sonra onlar da on U S D T kazanacak. Aynı sizin gibi. Sonrasında da siz de bir on U S D T daha kazanacaksınız buradaki promosyon B ile. Bu kadar basit bir getiri. Hani on tane arkadaşınızı davet etseniz yüz dolar yapar. Bence güzel bir para. Ve aynı şekilde yine mevcut kullanıcılarımızın davet edebileceği kişi sayısında bir üst sınır yoktur. elli bin U S D T ile öd-, elli bin U S D T bir ödül havuzu var.
on kişiyi davet etseniz yüz dolar, bin kişiyi davet etseniz bin, bin Amerikan doları yapıyor. E, varsa çevrenizde değerlendirmenizi bunu da tavsiye ederim. Kazan kazan oluyor yani kısacası. Etkinlik genel olarak bu şekilde. Özet geçmek gerekirse Binance T R'de bir hesabınız yoksa videonun aşağısında açıklama kısmında bulunan link ile bir hesap açacaksınız. Hesabı açtıktan sonra kimlik doğrulama işlemini gerçekleştireceksiniz. iki U S D T alıyorsunuz. Sonra banka hesabından Binance T R'ye Türk lirası yatıracaksınız. Burada iki yüz lira yatırabilirsiniz. Bunu yaptığınızda üç U S D T daha alıyorsunuz. Ve en son olarak Binance'in, yani T R Binance'te T R'ye işlem çiftlerinde, yani B T C T R'ye olabilir bu. En az on U S D T eş değerinde alım veya satım gerçekleştireceksiniz. Yani iki yüz T L'lik B T C alın veya satın, e, T R'ye işlem çiftinde. Bunu gerçekleştirdiğinizde de beş U S D T daha alacaksınız. on U S D T yeni kullanıcılar için cepte. Sonrasında burada promosyon B'ye gelip katılım formunu doldurduktan sonra arkadaşlarınızı davet ederek aynı şekilde onların da buradaki işlemleri yapmasını sağlarsanız her arkadaşınız için bir on U S D T daha çekilebilir kazanacaksınız. Minimumda yirmi U S D T bir getiri var aslında burada baktığınızda, bir kişiyi bile davet etseniz birden fazla kişiyi davet edebileceğinize eminim. Güzel bir etkinlik. Binance T R'nin Türk kullanıcılarına özel hazırladığı bir etkinlik. Bundan dolayı kesinlikle katılın. Ödül havuzu hızlı dolmayacaktır. Ee, sadece Türkiye'ye özel olduğu için. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Bakın burada M E X C'nin de çekilebilir iki yüz T L değerinde bir etkinliği var. Buna da katılım sağlayabilirsiniz. Halen etkin. Ben burada anlattım. Bybit borsasının yirmi beş U S D T değerinde bir, e, davet etkinliği var. Burada da çekilebilir bir etkinlik var. Bunu da, da takip edebilirsiniz. Bunu da izleyebilirsiniz. Bu da halen etkin. Aynı şekilde Bitay borsasının beş yüz T L'de ya kadar, beş yüz T L'ye kadar getiri elde edebileceğimiz bir etkinliği var. Bunu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Buradaki etkinlikte elde edeceğimiz kazancı arttırabiliyoruz da, haberiniz olsun. Akbank'ın çekilebilir bir etkinliği var. Çip para veriyor. bin altı yüz elli T L'ye kadar kazanabiliriz. Bunu da izleyin. Ben buradaki çip paraları nasıl altına çevirebileceğinizi gösterdim size. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Direkt fiziki altına çevirebiliyoruz. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde bütün gerekli linkleri ve Binance T R yüzde on komisyon indirimli kayıt linkini de videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorum bölümünde belirtin. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.